Selamlar, selamlar efendim. Kanalımızın diğer bir Feign videosuna hoş geldiniz. Bugün sevgili ekip arkadaşlarımla beraber Feign oynuyoruz. Ve fark etmişsinizdir, bu ses sorununu, iki videoda yaşadığımız ses sorununu nihayetinde çözmeyi başardım. Bugün bizlerle Ahmet Kemal çıkışlarıyla ünlü, sesi güzel Ahmet Kemal burada. Yine sesi güzel bir diğer kadın Bozok. Sunucumuzun, ekibimizin tatlılarından Öykü ile Helin burada. Hepinizin gönlünde taht kuran İnci, özgün sesiyle. Şura, namı değer Fare, Atlas sunucumuzun büyüklerinden ve tilkilikleriyle ünlü sessiz bir yılan Künefe ve Genconuz bizim içimizden birisi. Bu arada diğer gelenleri atıyorum. Ee, sadece ekipçe oynuyoruz. Ve başlayalım bakalım. Ve evet. Ben bu arada arkadaşlar mobilden oynayanlar var. Onları okla göstereceğim konuştukları zaman. Diğer e, bilgisayardan oynayanlar Space'e basabilir.
Evet.
Ben ilk başkanlık için adayım.
İnci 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 inci.
Bence Öykü olsun.
Şu an gaza geldim, kendime verdim.
Teşekkürler efendim.
<laughs> Yine Emre seçildi.
Mikrofon kapayalım.
Yine.
Arkadaşlar rolümüz güzel. Şu anlık bekleyeceğiz tabii yani. Bakalım. Gerçekten güzel bir rol. Hani kazanması zor bir rol ama oynaması keyifli rollerden birisi büyücü. Bakalım köy info verdikçe yıldırımları çakmayı düşünüyoruz tabii kesilmezsek. Şimdilik bakalım. on kişiyiz bu arada. Bugün on ikiye tamamlayamadık. Güzel, ilk gün bir saldırı, herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Rol olarak ne söyleyebiliriz? Hani evden çıkmayan bir rolüz genellikle. Ee, provokatör diyebiliriz. Survivor diyebiliriz. Bakalım. Bugün yine birilerinin evinde bir şeyler oluyor. Günaydınlar efendim, günaydınlar.
Günaydın.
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 Atlasa kıymışlar. Deli.
Aa, deliymiş.
Bak deliymiş. <laughs> Deli.
<laughs> Şimdi konuşmak isteyen, infosu olan var mı? Bir kill çıkmış. Buna da dikkat çekerim. Bir katil rol kullanmış olabilir.
Evet.
Tutulmuş, tuzağa düşmüş olabilir.
Ya, Bozok
Bozok maalesef oyundan düşmüş. İnfosu olan var mı konuşmak isteyen?
benim yok.
Benim de yok.
Hmm, şey var mı, ben tutuldum diyecek ya da tuzağa düştüm, tuzağa bastım diyecek. Esra.
Çünkü onlara şey yapmalıyız.
Tutuldum mu?
Esra bugün tutulmuş.
Aklımızda tutalım o zaman.
Peki o zaman pas geçelim bu turluk. Bu ilk geceye dikkat edelim. Bir kill çıktı. Yani belki de doktor kurtarmış da olabilir. Kurtuldum, diriltildim diyen var mı? Peki pas geçebiliriz o zaman.
Beni tutmasalar daha iyi olur.
Şimdi arkadaşlar bir polisin olduğunu öğrendik. Kim olduğunu bilmiyoruz ama. Um, beni tutmasalar iyi olur dedi. Hani dedektif, gözcü falan olabilir. Şu an biraz katillere de fokuslanmamız lazım. Çünkü bir saatten sonra onları artık bulup onlara çakmamız gerekecek. Bakalım bu gece... Evet, yine bir saldırı, herhangi bir şey yok. Temiz bir gece bizim için. Bozok otomatik düşecek. Onun dışına bakalım kaç... Bu, bu, bu sefer iki kill alacaklar mı? Evet, Helin gitmiş.
Komşuma kıymışlar.
bir bir çıkıyor killer, yani suçlanıyor olabiliriz. İspiyoncuymuş. Kötü oldu.
İşte zaten bozuk oyun.
Bozok da ispiyoncuymuş. İki ispiyoncumuz gitti. Önemliydi bunlar bizim için. Şu an arkadaşlar iki katil, iki mavi var. Yani üç tane masum var. Bugün artık bir şeyler konuşmamız lazım. Esra sen önemliyim demiştin. Polis tutmasın demiştin. Bir infon var mı?
İnci'ye bir soru sormak istiyorum. Dışarı çıktın mı?
Evet. Çıkmadım.
Hmm, peki.
Bu arada İnci sen provokete, provoke mi edildin?
Evet, biri beni provoke etti.
Hı.
Konuşamıyorum. <laughs> Dün gece beni biri provoke etti.
O provoke eden kim? Söylemek ister mi?
Hangi hain? <laughs> Şu an söylemez hain.
Söylersen olur.
Hayır, şu an söylesin artık. Bu arada role claim alacağız. Çünkü dediğim gibi iki mavi, iki kırmızı, üç masum var şu an.
Hayır.
Bir sonraki gece.
Acaba seri katil vardı da katilin birini mi öldürdü?
Ben provoke ettim.
Bilemiyorum.
Ayağını denk alsın diye.
Genco provoke etmiş. Peki
Ama
Evet.
Genco ilk gece herhangi bir şey yaptın mı?
Hayır.
Hmm, şimdi Genco provokatörüm diyor. Ee, mavilerden kendini söylemek isteyen var mı acaba?
Seri katil yok. Bombacı olabilir.
Bombacı ihtimali var. Ama şu an role claim alacağız arkadaşlar.
Ya da işte
üç masum var altı üstü yani. İnci sen nesin mesela? Bugün ne yaptın ya da dün gece ne yaptın?
ben evden çıkamayan bir rolüm. Ee, söylemeli miyim?
Survivor mı?
Esra sen bunu teyit ediyor musun evden çıkmadığını?
Dün gece çıkmadı.
Dün gece çıkmamış. Hmm. Peki Ahmet sen ne yapıyorsun? Senin rolün ne?
Polisim. İlk tur seni tuttum. Bir şey olmadı. İkinci turda polisin biri geldi beni tuttu.
Evden çıkmadım. İkinci gece Ahmet'i tutan polis kim? Şura ses gelmiyor.
Ben tuttum. Yani ilkinde künefeye gitmiştim. Ee, bu sefer de Ahmet'e gittim.
Hmm.
Ben de sana geliyordum biliyor musun?
Ben evden çıkmadım çünkü ben Survivor'ım. İlk gece kalkan basmadım. İkinci gece bastım. Şu an iki kalkanım var. Bir mavi benim hani. Diğer mavi kendini söylemek ister mi?
Bombacı olabilir dediğim gibi.
Yo, ben bak bir şey diyeceğim. Bombacı olsam Ahmet polis ya. Ben illa çıkardım ilk gece. Hani benim bombacı olmadığım kesin şu an. S K zaten yok. Hani bana Survivor, hırsız ya da büyücü diyebilirsiniz. Ben zaten Survivor olduğumu söylüyorum. Öykü sen nesin?
İki mavi yok mu zaten?
Evet.
İnci Survivor'ım rolü verdi o da.
İnci sen Survivor mısın?
Hayır.
Nesin?
Ama evden çıkamıyorum dedin.
Çıkamayan bir rolüm dedim.
Peki, şu an arkadaşlar rol alacağız bu arada.
Çıkamayan bir rolüm dedim.
Katili asmamız lazım. Ahmet Şura polisim diyor. Genco provokatörüm diyor. İnci sen nesin?
Ben de provokatörüm.
Sen de provokatörsün. Öykü?
Bugün bana oy versin, provokatör versin.
Öykü sen nesin?
Tamam.
Sesim geliyor mu şu an?
Geliyor geliyor.
Ben şey
Evet.
Evet.
e,
Ya ama bu çok şüpheli. Hadi Öykü söyle.
Katil dedim.
izciyim ya.
Süre, süre geçiyor arkadaşlar.
Uğraşmayalım.
Birini asacağız bugün.
Gözcüyüm, göz, gözcüyüm, gözcüyüm, gözcüyüm.
Tamam, kimi gözledin ilk iki gece?
İlk gece e, Sura'yı gözledim. Ona kimse gelmedi.
Peki ikinci gece.
İkinci gecede e, Künefe'yi gözledim. Ona da kimse gelmedi.
Doğru mu Şura Künefe?
Öldürürler diye.
Yani. Ama bir saniye, Ahmet ilk gece mi tutmuştu künefeyi? Hmm. Esra sen neydin?
Yok, künefe ben
Hayır.
Gece beni Şura tutmuştu.
İlk gece seni tuttum. İkinci gece Şura'ya gidiyordum. Şura beni tuttu.
Yani şu an bilmiyorum.
Bence
Bir bir çıkıyor da birini
Polis
Öykü şüpheli ya. Öykü.
asmamız lazım ya.
Öykü. Kesin.
Hayır hayır, ben bir şey diyeceğim bir de polis polisi tutamıyor diye biliyorum.
Şu an
Ahmet yalan söylüyor olabilir belki.
bir de bir
Tutabiliyor.
Tutabiliyor.
mavi kendini söylemedi şu an arkadaşlar.
Tutamıyordu.
Bir tek ben maviyim dedim. Neyse yani bu tur olmadı ya.
Biri yalan söylüyor.
Demek.
Bu tur asamadık. Yani şu an sıkıntı benim bir katil tahmin etmem lazım arkadaşlar.
Katil İnci'ye verdi.
Çünkü iki katil var. Beni kesme olasılıkları çok yüksek. Hani iki masumu kesseler sabah kim katil olabilir? Polisim diyor. Bu adam bence temiz. Esra da temiz. Ee, provoke ettim diyor. İnci çıkmıyor. Öykü katil bence ya. Denedim.
Yes be. İşte bu. Güzel. Katili aradan çıkarmamız lazımdı yani. Günaydınlar, günaydınlar.
Günaydınlar, günaydınlar.
üç kilimiz var.
Günaydın.
Allah Allah. Diğer tarafsız bir şey yaptı o zaman. İzciymiş. Öykü. Suçlayıcıymış.
Kuşlacıymış. Bir katil gitti.
Şu an birini suçlamış olabilir çünkü
Seri katil olsa
Seri
bir bir çıktı killer.
hiç görünmez çıkardı.
katil var ya.
Provokatörmüş. Şu an e, iki kill çıktı ya arkadaşlar. Ahmet kimi tuttun?
Abi seri katil var bir tane.
Hayır, seri katil olsa soru işareti gözüküyordu. Şu an seri katil yok.
Abi bir saniye.
E ne var?
Bir saniye.
Yani büyücü herhalde yani.
Bir saniye. Şimdi Şimdi sö- e, Emre dedi ki ben Survivor'ım. Ahmet dedi ki ben provokatörüm.
Evet.
Şura dedi ki ben polisim.
Hayır, Ahmet de
Şimdi bizim bir
Ahmet Polis.
polisim dedi.
Ahmet de mi polisim dedi? E
Ahmet polis zaten.
Ben polisim.
provokatörüm dedi önce.
Ben polisim dedim.
Sen yanlış mı duydun?
Ben Survivor'ım bu arada.
Ha.
Hain kimse onu da oynarım şu an.
Tamam.
Benim için hiç umurumda değil de.
Doğru doğru sonra şey şey muhabbeti oldu. Öykü ben polis polis tutamaz diye biliyorum falan demişti.
Yo yo öyle bir şey yok.
Öyle bir muhabbet olmuştu.
Şu an bir saniye ben...
Bence polislerden biri kırmızı polis. Doğru söylüyordur ama kırmızı polis. Ee, bu arada e, Genci dün bana dedi ki hani beni provoke etsin kendini doğrulasın dedi. Gittim ama öldü. Yani benim hakkım duruyor. İki hakkım da şu an duruyor.
Tamam. Peki Ahmet kimi tuttun? Ahmet kimi tuttun?
Öyküyü tuttum çıkmadı diyecektim ölmüş zaten.
Çıkmaması zor ya. Şura sen ne yaptın bugün?
De Genco'ya gittim.
Genco'ya gittim. Abi herkes ölülere gitmiş. Ben Survivor'ım bu arada. Şu an hain kimse söyleyebilir. Hani güveniyorsa ona da oynarım. Hiç umurumda değil de. Bir mavi daha var arkadaşlar şu an. Benden başka mavi kim? Bombacı büyük ihtimalle o.
Ya İnci gibi geliyor.
Valla neden?
Şu an ben Ahmet'in masum olduğuna inanıyorum ya ama bir saniye.
Bir sonraki el sana geleyim.
Hani şu an bir masum var arkadaşlar.
Ama kesmesin katil lütfen.
Abi Şuriş
Kendimi ispatlamak istiyorum.
Bak Ahmet şu an tek masum sensin.
bir de
Ben Survivor'ım zaten. İnci ile Şura ikisi de masum değil. Birisi mavi birisi kırmızı şu an.
Bir şey söyleyeceğim Emre.
Evet.
Ahmet'in iyi olduğunu nereden bildik?
Ben Survivor'ım dedim zaten dedim ya. İlk tur kalkan basmam. Ahmet benim çıkmadığımı biliyor.
Tamam da Ahmet Ahmet
yanına çekmeye çalışıyor bir tık da.
Hayır bak ben zaten bombacı olmadım kesin. Olsam ilk gece gider bombamı kurarım. Evden çıkmayan Survivor var işte.
ama bilmiyorum.
Şu an İnci ya da Şura'yı asacağız Ahmet.
Bilmiyorum.
Yani ikisinden birisi bombacı ya da katil. Bak mavi olduğunu söyleyen tek kişi benim.
Abi neden? Neden sana güveniyorum?
Sen masumsun, ben sana güveniyorum. Sen güvenme sen.
Büyücü olsa beni vururdu bu arada.
Yani büyücü
Hiç şey
Neyse en baş söyledi.
olsa Ahmet'i de vururdu,
yapmazdı.
Emre ilk, ilk el söyledi.
o da doğru.
Benim benim rolümü biliyordu net bir şey.
İlk el söyledi. Ben bir saniye. Bana göre de Şura ya da Ahmet suçlu. Ee, şimdi E- Emre'yi şu şekilde kafamda safeledim. İlk el dedi. Ben Survivor'ım, başka mavi varsa çıksın söylesin dedi.
Aynen.
Ee, bir tık yani bir tık çok az, çok az.
O zaman Şura'yı asalım ya. Ya seni ya Şura'yı asacağız çünkü.
Hayır, niye ben İnci yasalım önce?
Şu an katil kim arkadaşlar? Katil kimse söylesin, ona da oynayabilirim ben.
Niye ben o zaman? Allah Allah.
Katil hanginizsiniz?
Niye ben? Ben değilim abi. Ben katil değilim.
Hayır, katil söylesin, diğerinizi asacağım. Mavi daha tehlikeli benim için. Çünkü katil beni kesmez. Anlaşırız. Bombacıyı asarım ben.
Vallahi bilmiyorum, ben değilim.
Tamam hadi asalım.
Sen katil misin Şura?
Evet.
Buraya verdim ya.
Tamam, İnci'ye verdim o zaman.
Niye? Sen katil misin? İnci'ye verdim ne? Abi ben niye asılıyorum?
Ahmet İnci'ye ver de.
Ben niye asılıyorum?
En kötü ben Şura'yı tutarım, o olur yani.
Bunu bir açıklar mısınız?
Hani sen Şura'yı tut, ben İnci'ye vereyim. Bak mantıklı. Senle de kazanabiliriz. Ahmet İnci'ye ver.
Abi çok saçma bir oyun oynuyorsunuz. Teşekkürler.
Büyücüysen de helal olsun.
Diyeceklerim bu kadar.
Ahmet İnci'ye ver.
Tamam.
Ya abi o
Bak büyücüymüş, o vurmuş işte
Büyücüysen de helal olsun. Ha, tamam.
ya ne ben boşa asıldım.
ya bak.
Şu an boşa asıldım abi.
Ya
Info yok, bir şey yok. Boşa astınız beni. Ve kötü bir
Şans.
arkadaşlar, temiz oyun.
kötü bildiğiniz halde asmadınız. Tebrik ederim.
Temiz oyun. İki katili de vuruyoruz.
Em Neyse.
Mis gibi oyun. Tertemiz oyun. Çok güzel bir büyücü oyunuydu bence. Güzel de. Yani iki katil de biz vurduk. Hoştu yani. Harbiden Survivor olsam da masumlar kazanıyormuş yani. Polis olup tutsa geceyi asardık. Survivor olsam da, ama Survivor olsam da Öykü'yü vurmayacaktık işte. Öyle bir nokta var. Bu güzel bir büyücü oyunuydu bence. Harika bir karakter bu arada ya. Hadi bakayım. Güzel, temiz. Temiz bir büyücü oyunuydu. İnci de büyücüymüş. Provokatörüm diyor. Günaydın Ahmet, günaydın.
Emre abi yazıklar olsun.
<laughs> Güzel oyundu ama iki katil de vurdum.
Neresi güzeldi? Çok kötüydü.
Hadi bakayım. Yallah Ahmet. <laughs>
Bir de sana inanıyorlar ya, gerçekten şaka gibi.
Hak etmedin. Hak
Yok, güzel bir
Hayır.
etmedin. Hak etmedin.
büyücü oyunuydu bence.
O büyücü.
Teşekkürler.
İki.
Hak etmedin. Ben büyücü gibi oynadım.
Aa.
Has, has büyücü gibi oynadım.
Ama katili ben vurdum. Bir saniye. Öyküyü ben vurdum. Sen orada riske atmamışsın. Orada
Bana ne? Beni boşuna astınız. Katil kendini itiraf etti.
Şura, Şura bak.
Beni boşuna astınız.
Şu şekilde düşün.
Oyun bitti mi?
Ben seni vuracaktım.
bitti. Düşenler gelebilir.
Şura.
Efendim.
Ben düştüm.
Bir dakika.
Bunun adı neydi
Şu şekilde
Adana'ydı sanırım lobi
lobinin adı?
düşün.
ismi.
Emre abi yazsak bu sefer İnci kazanacak. Değişen bir şey olmayacak.
Bir de ben Survivor olduğuma
O beni alakadar
Bu arada
daha çok
etmiyor.
İnci'ye
Beni
inandırdım size.
yazık oldu ya.
alakadar etmiyor. Ben boşa asıldım bu kadar.
Büyücüyü tutamıyoruz zaten polis rolüyle.
Büyücü tutamıyoruz, kesemiyoruz, hiçbir şey yapamıyoruz.
Yani onu bunu bilmem. Ben boşa asıldım mı asıldım.
Her türlü
Boşa asılmadım bu arada ya.
Sizin yüzünüzden şahım gitti.
tarafsız kazanıyor.
Boşa asıldım vallahi. Linç
Boşa
Yo, cidden linç falan
linçlendim ben.
asıldı bu arada.
değil. İkinizden birini asacaktık. Ya katil ya maviydin sen.
Net boşa asıldım.
Ben Survivor olduğumu direkt söyleyip.
E tamam.
Bu arada cidden Survivor olsam masumlar kazanıyormuş.
Abi
Yani Ahmet tutuyordu çünkü Şura'yı. Asardık Ahmet'le Şura'yı.
e değildin ama değildin.
E, tamam değildim ama o benim yaptığım bir R P işte.
Değildin ve
Bir de oyunu okudum yani. Ben oyunu güzel okuduğumu düşünüyorum. Hani katili, öyküyü vurdum falan.
İyi, ben de seni okudum. Ben de seni okudum ama yani hiç böyle bir şey yapmadım.
Ben bir şey soracağım.
Evet, güzel bir büyücü oyunundan sonra şimdi de rolümüz bu.
Başkanlığa aday olmak isteyen var mı? Ben bu tur olmayayım.
İnci.
Hadi ben olacağım. Hayır ben olacağım. Geçen bugünkü oyunu izledim. Sürekli ben, bana verin demişim. Hiçbiriniz bana vermemişsiniz.
<laughs> Ben bir gence verdim ya.
Bence öykü güzel bir şey olur yani.
<laughs>
Of,
Şimdi arkadaşlar ilk tur e, keselim.
Yazık ya.
Kimi keselim? Kim güzel oynadı? İnci güzel oynadı geçen tur. Ben bir İnci'yi keseyim. Yani İnci geçen tur sonlara kaldı. Ee, kes kanka. Kes birine. İlk tur keselim ya arkadaşlar. İlk tur aynı sayısal olarak ee, bakalım. Şu an yazamam chat'e hiç. <laughs> Aa! Of, korktum vallahi, ödüm patladı. <laughs> Sağ olsun doktor kardeşimiz.
of. Günaydınlar.
Evet, günaydınlar. Bombacıymış ya.
İnci
<laughs>
yazık oldu.
Kim nereye gitti?
Aa, Helin herhalde bugün bana geldi.
Ay.
Bana bir doktor gelmişti. Genco sensin bu arada başkan.
Ha. Emre alalım.
Efendim.
Bugün öldün mü sen?
Bugün ölmedim. Bana bir doktor geldi. Ben bugün saldırıya uğramadım.
Ben de şöyle bir şey diyeyim. Atlas'a kimse gelmedi.
Güzel.
Hayır. Atlas'a biri geldi.
Ben e, rolümü hikayeden söyleyeceğim ama ben neyse de söylemeyeyim.
Direkt belli etmeyelim arkadaşlar rolleri.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet de işte kimse gelmedi ama.
Genco başkan sensin. Sen söz veriyorsun.
Genco Genco.
Ha. Kim konuşmak istiyor?
Bozok.
Öykü mü?
Bozuk.
Konuşabilirsin.
Bozuk.
<laughs> Ben anlamıyorum ki kim konuştu. Bozuk konuş.
Ha, dur. Ee, neydi? Bugün biri beni koruyabilir mi? Ölmemem lazım. Birine daha bakacağım sonra info vereceğim.
Tamam. Tamam tamam. Tamam.
Tamam. Tamam. Künefe konuş. Künefe. Esra.
Benim verebileceğim bir info yok şu an.
Tamam. Katilsin.
Benim <laughs>
Atlas konuş.
Bende de bir şey yok şu anda.
katilsin sus falan.
<laughs> Sen arkadaşısın. Suriş konuş.
Bu Atlas'a biri gelmedi diyen kimdi?
Ee, Öykü.
Ben rolüm gereği yani şahit oldum. Biri geldi Atlas'a.
Ben ben de şöyle bir şey neyse. Ya ben söyleyeceğim çünkü şu an kötü duruma düştüm. Ben tuzakçıyım. Atlas'a tuzak koydum. Kimse basmadı.
Hmm.
Neyse tamam, bunu sonraki tur konuşalım o zaman. Sen deli de olabilirsin.
Deli de olabilirsin evet.
İlk elden infoladım kendimi işte.
Bence deli ya. Öyle bir şey olmadı çünkü.
Pas geçelim bu el bakalım.
Tamam.
Biri düştü
Kimse yok.
Ve düşenler ölen kişiler şu an.
Mika gidiyor.
sesten.
Evet, evet.
Tamam bakarız ona. Pas geçelim. Ya ben gittim şuraya ya. Yani abi Bozo'ya gidemedim. Yani
Hayır.
ya Bozo'yu kesmemiz lazımdı da ona. Ya ben bilmiyorum.
Günaydınlar.
Günaydın. Şura tuzakçıymış. Ben onu gözcü sanıyordum ya.
Tuzak.
Ve değil değilmiş.
Emre. Sen İlker öldün mü ölmedin mi?
Efendim. İlkel ölmedim ama bana doktor geldi. Büyük ihtimalle Helin de o doktor. Başka ben geldim diyen varsa onu da safe'lerim şu an.
Söz hakkı isteyebilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Emre sen ilk el dışarıya çıktın mı?
İlk el dışarıya çıktım.
Kime gittin?
Ben Atlas'a gittim.
Yalan İnci'ye gitti. Ben gördüm. Ayak izleri İnci'yi gösteriyordu. Ölmüştü. İkinciyi de bu el deneyeyim diye söylemedim öldürmemeleri için. Bu sefer Şura'ya bakmıştım. O künefeye gitmiş.
Şura, künefe sana biri geldi mi? Sen delisin bu arada ya da R P atıyorsun.
Ben şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Tabii buyurun.
Ee, Emre katilse beni asarsanız Emre de ölecek.
Sen hortlak mısın?
Hortlam.
Bu arada ben dediğimde
Hasan.
Sana koydum bunu.
bana güvenmemişlerdi. Bu bir. İkincisi Bozok deli olabilir.
Sana güvenebilirler ama.
Şu an birini astırsalar.
Hayır, Bo Bozok, Bozok dün sana biri geldi mi gece?
Bu geçirdiğimiz gece mi?
Evet, bu gece.
Geldi içeri girdi, hiçbir şey olmadı, çıktı gitti.
Tamam, tamam.
Başkanım bence rol olabiliriz ya. Ben başlayayım isterseniz.
Emre'ye sor.
Ben dediğim gibi ilk gece Atlas'a tuzak kurdum. Kimse düşmedi. İkinci gecede Ahmet'e tuzak kurdum. Birisi yakalandı gördüm ama bilmiyorum.
Ama,
Var mı yakalandığını söylemek isteyen?
ama burada, burada böyle demiyor.
Eli ayağına yatıyor.
Şu an deli ayağına yatmıyorum. Ben rolümü söyledim açıkça. Esra'ya vermeyin bu arada.
Ben de rolümü söyledim açıkça.
Hortlak. Yani onu kazandırmanın bir,
Abi ben bir şey sormak istiyorum.
Sana koydum.
bize bir çare yok.
İlk el sana koydum. Sonra dışarı çıkmadım.
Söyle Ahmet.
İki gece geçti değil mi?
Evet.
Evet.
Ha tamam okey.
Sen, bu arada bir mavimiz var. O mavi kendini söylemek ister mi şu an? Bombacı büyük ihtimalle.
O benim işte.
Ha pardon, doğru, sen hortlağım diyorsun. Şu an sen bunu bana koyduğun için ben kendimi astırmayacağım ama bir masum olarak altı kişiyiz.
Masumlara söylüyorum ben. Yani sen zaten katilsin.
Yo, ben masumum.
Dediğine göre, verdiği infoya göre yani.
Ben inanmıyorum Emre'ye.
Şu an Bozok
Ben de hiç inanmıyorum hiç.
bir saniye, ya Bozok deli bu arada ya da R P atıyor şu an. Arkadaşlar Esra'ya vermeyin. Bakın o da kazanacak. Ve ben masumum şu an. Bir masum gidecek köyden.
Teşekkür ederim.
Hani benden başka rolünü açıkça söyleyen de yok şu an.
Ben söyledim ya, izciyim.
Tamam sen delisin ya da şeysin zaten. Hani seni safe'leyemiyoruz ki şu an.
Ama ikinci elde hmm.
Ya değilsem?
Ama bak bir şey diyeceğim. Benim İnci'ye gittiğimi söylüyorsun. Ben Atlas'a gittim. Bu bir. İkincisi, ikinci turda Şura birine gitmiş diyorsun. Şura ölmüş zaten. Seni şu an asla safe'leyemeyiz. Ama ben diyorum ki ben ilk gece Atlas'a tuzak kurdum. Kimse düşmedi. İkinci gece de Ahmet'e tuzak kurdum. Bakın hatta şöyle kendimi safe'leyeceğim. Şura, Öykü, ben üçümüz de Atlas'a gitmişiz. Öykü'nün tuzağına Şura düşmüş. Benim tuzağım da boşta kalmış. Kimse düşmemiş.
Ahmet'in rolü neymiş?
Ahmet sen nesin?
Söylemesem.
Yok söyle artık yani.
Şu an artık iki katil var.
Kaç ev?
Bu arada Esra'ya oy
Evet.
İspiyon, İspiyoncuyum.
vermeyin.
İspiyoncuyum.
Ya Emre katilse diğeri Atlas olabilir bence.
Tamam. Ahmet bu tur birini ispiyonlasın.
Ya onu yapacaktım zaten demeseydiniz daha güzel olacaktı. Beni kesmeye gelecek de.
Yani şu an kazandık aslında. <laughs> Yani biraz zamanı oynamak gibi de oldu. Ama asılıyorduk bu arada yani.
Valla değişik bir oyunda. Bana mum koymuş bir de. Sinsi. Kesil bakayım sen. Ben çıldırıyordur büyük ihtimal. <laughs> Yani mecbur asacaktık arkadaşlar. Mum bana koymuş. Günaydın. Günaydın.
Söz hakkı istiyorum, söz hakkı istiyorum.
Oyundan düştüm, kusura bakmayın, siz devam edin.
Söz hakkı istiyorum.
Zaten oyun bitmişti ya.
Söz hakkı istiyorum.
Ya konuş. Zaten bitti oyun şu an.
Bu sefer tekrar Emre'ye baktım. Şeye gitmiş, Künefe'ye gitmiş ve Künefe ölü. İlk elde İnci'ye gitmişti. İnci ölü. Asalım.
Ama şu an zaten iki katil var. İki masum var. Hani asamayacaksın.
Nasıl ya?
Ben bozuğa verdim. Ya.
Bu neyse.
Hatta gidip ispiyonlamamız yok mu ya? Gece asalım onu. Harbiden bir, bir... Şu an sesim geliyor mu?
Bir şey söyleyeceğim. Oyun bittikten sonra haber verebilir misiniz?
Gelmiyor. Bir de ispiyonlayacağım ya ben. Ge- sabah asarız. İspiyoncu animasyonu görürüz. Dur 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 dur. Burada aslında
Söylerim Cansu sana.
aa, bakalım.
Ne oldu be?
Sen
İspiyoncu.
aa, katil izciymişsin. Hemen verelim. Genci ölmüş. Genci de deliymiş ya.
Emre'ye veriyoruz Emre'ye.
<laughs> Tabii.
Kim katil şimdi ya?
Kanka bozok ya.
Emre, Emre, Emre.
İspiyonladım.
Ya hayır. Kötü ispiyoncu o zaman. Söyledim ya, ilk el İnci'ye gitti. İnci ölmüş. Sonra Künefe'ye gitti. Künefe öldü.
Hmm. Emre o zaman sensin.
Allah Allah.
Emre iyi oynadın.
Ya of.
Geldi.
Niye asmıyorsunuz beni? Niye?
<laughs>
Kazanmıştık.
Güzel güzel.
Güzel bir katil oyunuydu.
Abi künefeye vermeyen akıllı kimdi?
Shine. Asıl Emre'ye vermeyen akıllı kimdi?
Arkadaşım künefeye versen Emre abi de ölecekti. Ben de Atlas'ın rolünü ortaya çıkaracağım. Oyunu kazanacaktık.
Kral Akıncı T B Pro.
Ama künefe kazanıyordu.
Tam kazansın.
Bulmuş ki yazsın.
Ben kazanınca siz de kazanmış olacaksınız.
Al işte.
Ben onu bilmiyordum.
Doğru.
Git win-win durumu olacaktı.
De kazanabiliyorum.
Olsun, ben yine de künefeye vermiştim.
Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geliyoruz. Ekip arkadaşlarımla güzel bir Feign oyunuydu. Bir büyücü bir katil oyunu oynadık. Özellikle büyücü oyunu gayet güzeldi bence. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Takipte kalın. Esen kalın. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Kapatın.